Evet, gerçekten gizli saklı işlerle uğraşmayı seven bir organ daha dalak. Dalak kalple ilintilidir biliyor musun? Direkt kalple ilgilidir. Dalak rahat olduğu zaman kalp rahat olur. Kanı çünkü mideden dalağa, dalaktan döndürüp döndürüp en son kalbe gelir, kan tekrar büyük dolaşım ve küçük dolaşımda hareket eder ya. Başlama noktası dalaktır işte. O yüzden aradaki bağ tüm bedeni geçse de çok yakındır. Şu kadarcık bir bağ var arada. Şimdi o gizli saklı şeyler içinde nasıl titreşiyor? Seni nasıl titreştiriyor? Buradaki titreşim direkt kalbindeki o aralığa giren, giren titreşimlerle ilgilidir. Meridyen aşağıda yine toprakla beraber. Meridyen aşağıdan başlayacak, yukarıya doğru çıkacak. Ve bedenin ortasında o, her şey benden sorulur. Tüm bedeni ortalıyor. Hatta solar plexusun üstünden de geçer. Aynı alanda olacak çünkü şurada. Hepsini etkileyecek. Kolunu kaldırdığın zaman dalak meridyeni senin kolunu kaldırıp kaldıramamandan dahi sorumludur. Çünkü hemen kolunun dört parmak altında bitecek. Çizgin. <laughs> Baş parmağın dışı. Baş parmaklar aynı zamanda beyinle ilişkilendirilir. O zaman ne oldu şimdi? Dalak artı zihin.